Putin'in gerçeği nihayet ortaya çıktı. Rus halkının onun Moskova'da olduğuna ve Rusya'yı güçlü yapmak için durmaksızın çalıştığına inanmasını istiyor. Bu nedenle Kremlin, onun toplantılarına veya Batı'yı nükleer Armageddon'la tehdit etmesine dair günlük videolar yayımlıyor. Ama şok edici gerçek şu ki, o korkmuş durumda ve bu yüzden Valday Ormanı'ndaki bir sığınakta ofisinin bir kopyasını oluşturdu. Ve orada on dört hava savunmasıyla çevrili bir şekilde saklanıyor. Hepsi Ukrayna İHA'larından ve Ukrayna füzelerinden kaçmak için. Ne yazık ki Putin saklanırken Rusya'nın geri kalanı savunmasız durumda. Bu yüzden Ukrayna bulabildiği her şeyi yok ediyor. Buna Rus limanları, rafinerileri ve fabrikaları da dahil. Rusya, Putin'in kendi yalanlarının ağırlığı altında çöküyor. Ama şimdi ortaya çıkıyor. İşte bomba etkisi yaratan soruşturma. Ekranınızdaki bu görüntülere bir bakın. Kremlin'e göre bunların hepsi aynı ofiste. Kremlin, Putin'in her zaman çalıştığı imajını vermek istiyor. Ülkeyi güvende ve güçlü tutmaya çalışıyor ama aslında sadece kendini koruyor. Şimdi biraz arka plan bilgisi verelim. Vladimir Putin'in çalıştığı ana ofis Novo Ogra olarak biliniyor. Burası Moskova'nın yaklaşık on beş mil dışında bulunan başkanlık konutu. Bu yüzden Kremlin, Vladimir Putin'in herhangi bir video veya fotoğrafını yayımladığında her zaman bu başkanlık konutunun konumunu etiketliyor. Buna Vladimir Putin'in diğer liderlerle görüşmesi, bir güvenlik toplantısı yapması veya NATO'yu yeni bir konuda suçlaması da dahil. Her zaman aynı konumda etiketleniyor. Bunun sebebi basit. Kremlin, Rusların Vladimir Putin'in hep Moskova'da çalıştığına inanmasını istiyor. Özel bir askeri operasyon devam ederken bile hiçbir şeyden ya da kimseden korkmuyor. Kremlin'in yayınladığı bu videolara dikkatlice bakarsanız bunu fark edersiniz. Ofis aslında son yirmi beş yıldır Moskova dışında bulunan başkanlık ofisiyle örtüşmüyor. İşte sadece bir örnek. Şu kapı koluna bir bakın. Gerçek ofiste o kapı kolu kıvrımın üstünde. Ancak Kremlin'in yayınladığı son videoda aslında kıvrımın altındaydı. Ve şimdi araştırmacılar bunu bir araya getirdiler ve bunun gibi birçok tutarsızlık olduğunu fark ettiler. Bu da Vladimir Putin'in ofisinin ülke genelinde iyi ama kusursuz olmayan bir kopyasını yaptığı anlamına geliyor. Şu ikinci resme bir bakın. Ofisin arka planı benzer bir açıdan olmasına rağmen aslında aynı görünmüyor. Bu resimlerin en kötü yanını duymak ister misiniz?
Kremlin'e göre bu iki resim aynı gün ve aynı ofiste çekilmiş. Şimdi insanlar ofislerini yeniliyor, bunu biliyorum ve bu arkalarındaki duvarın değiştiği anlamına geliyor. Ama bu yenilemelerin bir günde olduğunu pek sanmıyorum. Şu soru gündeme geliyor. Putin nerede ve neden böyle davranıyor? Putin'in Rusya'da üç adet aynı ofisi olduğunu önceki raporlardan biliyoruz. Bunlardan biri tabii ki Moskova'da, biri Rusya'nın güneyinde bir turistik kasaba olan Soçi'de, diğeri ise Valday'da. Burası Moskova ile Sankt Peterburg arasında ormanlık bir şehir. Görünüşe göre iki bin yirmi beşte Vladimir Putin Valday ofisini biraz daha fazla tercih ediyor. Bunun nedeni Ukrayna'nın uzun menzilli saldırılarıdır. Bakın, Moskova Rusya'nın en büyük şehrinin ortasında bulunan bir başkanlık yerleşkesidir. Vladimir Putin bu yerleşkeye fazla hava savunması koyamıyor çünkü bu görüntü açısından hoş olmaz. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Ve Soçi'deki ise denizin hemen yanında ve yüksek bir zemine inşa edilmiş. Yani Ukrayna dronlarına ve Ukrayna füzelerine karşı savunmak daha zor. Ama Valday'daki mükemmel. Ormanın içinde çok fazla insan nerede olduğunu göremez. Bu, Putin'e bölgeyi hava savunmalarıyla doldurmak için bolca koruma sağlıyor demek. Ve tam olarak yaptığı şey de bu. Bu rapora göre Putin sarayı on dört hava savunmasıyla çevrelemiş ve iki bin yirmi beş yılında zamanının çoğunu bu bölgede geçirmiş. Bu, küçük Vladimir için savaşın gidişatını tamamen anlatıyor. Ama Putin hala Rusların ülkeyi kurtarmak ve Rus egemenliğini korumak için elinden gelen her şeyi yaptığına inanmalarını istiyor. Bu yüzden takvim satıyor. Şaka yapmıyorum. Bir bak.
Putin iki bin yirmi altı takvimleri Rusya'da çıktı. Burada birkaç tane var. Geçmiş yıllarda olduğu gibi sözde özel askeri operasyona dair hiç görüntü yok. Rusya'nın Ukrayna Savaşı görsel olarak hiç yer almıyor. Takvim yaratıcıları Rusların Vladimir Putin'i güçlü bir lider, ulusun babası gibi bir figür olarak görmesini istiyor. Buradaki Putin alıntılarında kas gösterisi var. Örneğin Rusya'nın sınırı hiçbir yerde bitmez. Ben bir güvercinim ama çok güçlü demir kanatlarım var. Ayrıca ne? Davranışlarını haklı çıkarmaya yönelik zayıf girişimler mi? Rusya'nın bağımsız ve egemen olması için her şeyi yaptım. Kendi kararlarını alan bir devlet. Bence Rusya çok daha güçlü hale geldi. Son iki üç yılda, çünkü gerçekten egemen bir ülke oluyoruz. Ve bu, bu onun geçen yılın sonunda Putin basın toplantısında sorduğum soruya verdiği cevaptı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin tüm olumsuz sonuçlarına rağmen hala Boris Yeltsin'in ona yapmasını söylediği şeyi yaptığını düşünüyordu.
Rusya'ya sahip çık. Sadece ülkeye sahip çıkmadım, uçurumun kenarından geri döndük.
Eğer aranızdan biri o takvimi almaya karar verirse, ücretsiz üç günlük özel askeri teslimat için mutlaka B A S C S kodunu kullanın. Şimdi Putin'in davranışlarını Ukrayna Başkanı'nın davranışlarıyla karşılaştırmak için tahmin edin Zelenski ne yapıyor? Tüm günümü Zaporijya bölgesinde geçirdim. Ruslar, Ukraynalıların hayatını zorlaştırmak için her şeyi yapıyor. Devletimizi ve tüm Ukraynalıları korumak için her şeyi yapıyoruz. Herkese hatırlatmak isterim, Zaporijya cephe hattında bulunuyor. Zelenski ülkesine önem verdiği için sık sık cepheye gidiyor. Putin ise sadece kendini düşündüğü için hava savunmalarıyla çevrili bir ormanda saklanıyor.
Sevgili Ukraynalılar, sağlıklı günler dilerim. Bugün Zaporizhzhia sizin gününüz.
Sağlıklar dilerim sevgili Ukraynalı kardeşlerim. Bugün Zaporizhia bölgesinde muharebe tugaylarımızı ziyaret ettim. on yedi Kolordu'nun bir parçası olarak Orekov yönünde devletimizi savunan altmış beşinci Ayrı Mekanize Tugay ve ayrıca Stepnohirsk çevresindeki bölgeleri savunan yüz yirmi sekizinci Ayrı Dağ Saldırı Tugayı'nın savaşçıları. Bugün komutanlarla pozisyonlarımızı nasıl güçlendireceğimizi ve neye ihtiyaç duyulduğunu detaylıca görüştük. Bu önemli bir konu. Zaporizhia bölgesindeki özellikle Hulipoli ve Kamyanski yönlerindeki zorluklar hakkında verilen ayrıntılı bilgiler için minnettarım. Yarın bu bölgeye odaklı bir kurmay toplantısı yapacağım.
Üzerine
Zaporizya'nın savunması ve tüm meseleler üzerine.
gündeme getirilen.
Ünlü bir sözde söylendiği gibi savaşta moral çok fizikseldir. üç bire bir oranı gibi, yani moral bir ordunun sahip olduğu asker sayısından ya da ordunun gücünden üç kat daha önemlidir. Putin, Ukrayna'nın bir parçasını ele geçirmek için tüm Rusya'yı feda etmeye istekli olsa bile bu savaşı kazanamayacak. Ve bunu onun ülkeyi değil, kendisini koruduğunu görerek anlayabiliriz. Ukrayna, Putin'in bencilliğinden tam anlamıyla faydalanıyor. Birkaç gün önce Ukrayna, bir tonluk harp başlıklı Flamingo seyir füzesiyle Tupas limanını vurdu. Bu, Rus ekonomisi için çok önemli bir liman ve son birkaç haftadır Putin, limanı açık tutmakta çok zorlanıyor. Rusya bu limanı açık tutamazsa Karadeniz'den petrol sevkiyatı yapamaz ve Putin savaşını finanse edemez. Buradaki denklem çok basit ve bu yüzden Ukrayna bu limana her hafta saldırıyor. Daha bu ayın başında iki Kasım'da Ukrayna dronları da bu limanı ziyaret etti ve patlama gerçekten çok büyüktü. Bir bakın.
Aslında o kadar büyük bir patlamaydı ki Rusya bu limandan yapılan tüm ihracatı durdurmak zorunda kaldı. Onlar toparlanırken ve birkaç gün süren tamiratlar devam ederken Ukrayna bu kez yeni Flamingo füzesiyle tekrar vurdu. Sonuçlar Putin için pek iç açıcı görünmüyor.
Bu da ne böyle Luke?
Ama Ukrayna'nın hedef aldığı sadece limanlar değil. Aynı gece Orsk'ta bir Rus petrol rafinerisi vuruldu. Bu petrol rafinerisinin kapasitesi altı milyon tondan fazla ve bunun da ötesinde cephe hattından yaklaşık dokuz yüz mil yani bin beş yüz kilometre uzakta bulunuyor. Putin'in saklanmasının tam nedeni bu. Ukrayna her yere ve her noktaya ulaşabiliyor. Ama bu rafineri o kadar çok kez vuruldu ki artık sayısını takip etmekte zorlanıyorum. Putin'in anti-drone ağları kurmasına ve şimdi bölgeyi kamyonlar ve anti-drone silahlarıyla koruyan Rus askerleri yerleştirmesine rağmen bu böyle. Sanırım onlara biraz daha eğitim vermesi gerekiyor. Çünkü Ukrayna saldırılarından sadece bir gün sonra Rus yetkililer rafinerinin tüm işlemlerini durdurduğunu açıkladı. Ama yine de Ukrayna İHA'larına hiçbir şekilde kredi vermediler. Bunun ekipman bakımı nedeniyle olduğunu söylediler. Bunun insansız hava aracı enkazı için yeni bir terim olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden Rusça sözlüğüme ekleyeceğim. Büyük bir yangın çıktığında suçu ekipman bakımına at. Ukrayna ayrıca Rusya'da Slatvon adında stratejik bir petrokimya tesisini de vurdu. Tesis, Putin'in ordusu için askeri ekipman bileşenleri ve diğer şeylerin yanı sıra Rus insansız hava araçları için parçalar da dahil olmak üzere ürünler üretiyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben böyle hissediyorum. Ukrayna insansız hava araçları yeni bir arkadaş aradığı için bu fabrikaya gitti. Ama bunlar Putin'in savaşı daha fazla sürdüremeyeceğini gösteriyor. Bu yüzden elindeki her şeyle Prokros yönünde bastırıyor, şehri ele geçirmek istiyor ve sonra dünyaya bakın Rusya zaten kazanıyor demek istiyor. O zaman neden Ukrayna'ya baskı yapıp Donbas'ı bize vermesini istemiyorsunuz? Putin tam olarak buna güveniyor ama ne yazık ki Putin için dünya onun planını görebiliyor.
Ukrayna, insansız hava araçları ve seyir füzelerinin neredeyse yarısını artık kendi ülkesinde üretiyor. Putin beklenenden kötü performans gösterdi. Dünyanın ikinci büyük ordusuna sahip olduğunu ve darbe beklediğini sanıyorduk. Bu işin üç günde biteceği düşünülüyordu. Ancak on yılı aşkın süredir Donbas'ta savaş sürüyor. Buna bir zafer diyemem. Peki, teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bu video ve içeriklerimizi seviyorsanız üyelikle bağımsız haberlerimizi destekleyebilirsiniz. Özel içeriklere, belgesellere ve reklamsız videolara erişebileceksiniz. Bu YouTube'da büyümemize çok yardımcı oluyor. O yüzden çok teşekkür ederim. Benim adım Sam ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.